Söz bende de ne oldu biliyor musun diye söze başladım.
Rahmetli Uğur Tan abi ya.
Ah canım, Allah gani gani rahmet eylesin. Sevgili eşim, en iyi anlaştığım karım derdi. Çünkü karı koca hayatı yaşamıyorduk, sanaldı da onun için. Merhaba. Önce Çiçek Bar'dan başlayalım. Rahmetli Azmi'yi anmadan buradan geçemeyeceğim. Dünyada tanıdığım en güzel yürekli, en delikanlı adam. Şu oturduğum masa bizim masamızdı. Gene geldim, ayağım oraya gitti. Sizlerin oturduğu masa Yeşilçam masası. Malum Tarık, Bülent Kayabaş, daha yönetmenler şimdi aklıma gelmedi. İsimlerini sayamadım. Orası Yeşilçam masası, hiç değişmez. Barda İsmet Ay rahmetli. Sıra sıra dizilirler böyle. Merhaba Cemil'cim. Bu arada Kemal Sunal'ın erkek kardeşi. Erkek kardeş, kalk selam ver. Cemil Sunal. O da buranın müdavimlerindendir. Burası gerçekten bizim evimizdi. İlk geldiğimde, Sezai Bey gözüm sizde, hep size bakarak konuşuyorum. Azmi orada oturdu, siz burada, siz de buradan idare edeceksiniz burayı. İnşallah uzun yıllar sürsün. Buraya ilk geldiğimde kapıya geldim, arkadaşlarla buluşacağım. Beni kapıdan içeri almadılar. Üye olmanız lazım dediler. O zaman tabii bizimkiler falan yok. Tiyatrodan da az buz tanıyan çok az çıkıyor. Almadılar. Peki dedik, döndük arkadaşlarla gittik Galatasaray'da bir yere. Sonra geldiğimde sevgili Azmi, yalnız geliyordum ben. Bir perşembeyi Kızlar Günü ilan etmiştik. Yalnız başımıza gelirdik. Kendi evimiz gibi. Bu kadar mı insan emniyette olabilir kadın halinle gece hayatında? Gelirdik orada içkimizi içerdik. Sonradan öğreniyorum ki bize yan gözle bakanlar ambalajlanıp kapının önüne konuyormuş. Azmi tarafından. Böylece sonra perşembeler pazartesiye alındı. Çünkü Bizimkiler dizisi hafta içi çekilir. Pazar günü montajı yapılır. Pazartesi dublaj yapılır. Dublaj stüdyomuz da aşağıda bir yerdeydi, çok yakın. Her pazartesi buradaydık. Diğer günlerde geliyorduk ama mutlaka pazartesi günleri buradaydık. Yani burası bizim evimizdi. İnşallah bundan sonra da evimiz olarak devam edecek. Bizim ekipten yukarıda olanlara selam gönderiyorum. Kalanlara sağlık, selamet diliyorum.
Kıvanç, seni zaten unutamam. Kıvanç'ı 6 sene önce tanıdım. Nerede?
Safranbolu.
Safranbolu'da Mahalle Dizileri adı altında bir festival ayarlamıştı. Sağ olsun beni de davet etmişti. Sayesinde Umurcuğumuz son görüşüm oldu. Son kez orada sohbet ettik. Ne olur İstanbul'da da görüşelim Sabiş dedi, kısmet olmadı. Onun için Kıvanç'ın yeri bambaşka bende. Sevdik. Çek tabii ki. Sahnede bir resmimiz olsun Kıvanç.